Dosya teslimi, staj sonunda teslim etmeniz gereken belgeleri inceleyelim. Staj uygulama esaslarına göre öğrenciler staj çalışmalarının tamamlandığı tarihten itibaren en geç bir ay içinde staj dosyasını ve ilgili diğer belgeleri teslim etmelidir. Bir ay içinde teslim edilmeyen staj dosyası değerlendirmeye alınmıyor. Bu önemli arkadaşlar. Staj sırasında 2-3 güne bir ya da haftalık olarak staj dosyanızı, staj günlüğünüzü oluşturmanızı tavsiye ederiz. Düzeltmeleri, düzenlemeleri yapabilmek ve diğer ilgili belgeleri imzalatabilmek, onaylatabilmek ve doldurabilmek için size fazladan bir ay daha süre veriliyor. Bu süre içerisinde tüm hazırlıkları gerçekleştirerek dosyanızı komisyona teslim etmeniz lazım. Geçerli bir neden olmaksızın bu süreyi aşan durumlarda staj yanmış oluyor. Hangi belgeleri hazırlayacaksınız? Staj dosyası var, staj yeri tanıtım belgesi var, staj sicil formu var. Bunları birer adet eksiksiz dolduruyorsunuz. İster çıktı alıp elle imzalayıp yani doldurabilirsiniz bilgisayarda, sonra bastırıp imza ve kaşe işini elle halledebilirsiniz. Sonra tarayabilirsiniz. İsterseniz her şeyi imza ve kaşe dahil dijital ortamda gerçekleştirebilirsiniz. Belgeleri inceleyelim. Staj dosyası indirdiğiniz zaman bir Word dosyası 3 sayfadan oluşuyor. Biri kapak, diğeri her çalıştığınız her hafta için özet bilgileri içeren tablolardan oluşuyor. Bir anlamda dosyanın içeriği ya da içindekiler bölümü gibi düşünülebilir. Her çalışma günü için bir staj günlüğünden oluşuyor. Son sayfada da bu var. Kapakta mimarlık bölümü, staj türü, büro, şantiye ya da araştırma, hangisini yaptıysanız onu yazıyorsunuz. Kendi bilgilerinizi yazıyorsunuz. Bu içerik gibi olan kısım haftalık staj çalışma çizelgesi. Gene mimarlık bölümü yazılıyor. Buraya stajın konusunu yazıyorsunuz. Başvuru sırasında başvuru formunda belirttiğiniz staj konusu açıklaması satırındaki bilgi yazılıyor. Şurada yer alan bilgi yazılıyor. Daha sonra çalıştığınız her hafta için eğer cumartesi çalıştıysanız cumartesi de dahil, yoksa pazartesiden cumaya kadar bu pazartesinin tarihi ondan başlayarak eğer son çalışma gününüz o hafta cuma ise bu cumanın tarihi, değilse cumartesi, cumartesinin tarihi. Yani bu tarihten bu tarihe, gün, ay ve yıl olarak şu tarihten bu tarihe kadar yaptığınız işleri kısaca özet olarak yazıyorsunuz. Pazartesi şu, şu, şu iş gününde pazartesi şu işleri yaptım. Bu birinci çalışma günü.
Filanca tarihteki çarşamba günü bu işleri yaptım. Üçüncü çalışma günü, birinci hafta. İkinci hafta için burayı şu tarihten bu tarihe, bu pazartesiden bu cumartesiye gün, ay ve yıl, gün, ay ve yıl olarak yazıyorsunuz. Kaç hafta çalıştıysanız bu sayfayı kopyalayarak çoğaltabilirsiniz. Ve burada onaylayan kişinin, yani çalışmalarınızdan sorumlu, çalışmalarınızı denetleyecek ve değerlendirecek kişinin imzası ve kaşesi yer alması gerekiyor. Her çalışma günü için bir staj günlüğü düzenliyorsunuz. Mimarlık bölümü yazılıyor. O çalışma gününün tarihi gün, ay ve yıl olarak yazılmalı. Kaçıncı çalışma günü olduğu belirtilmeli. Birinci çalışma günü, beşinci çalışma günü şeklinde. Yaptığınız işi kısaca burada tanımlamalısınız. Biraz önceki çizelgede yer alan özet tanımla aynı olmalı. Daha sonra her çalışma günü için bu sayfayı çoğaltıyorsunuz ve 12 punto Times New Roman ya da Calibri yazı fontu ve tek satır aralığı kullanarak en az yarım sayfalık bir metinle o çalışma gününde ne faaliyet yaptığınızı açıklıyorsunuz. Bu metinde imla kurallarına uygun olmasına dikkat edin. Etken cümleler kullanın. Çizim yaptım, maket yaptım, modelledim gibi. Yaptığınız işin ayrıntılarını açıklamalısınız. Ne öğrendiğinizi belirtebilirsiniz. Bu faaliyetin eğitiminize nasıl bir katkı sağladığından söz edebilirsiniz. Süre giden bir faaliyetse öncesini ve sonrasıyla ilişkileri tanımlayabilirsiniz. Bu metinde bahsettiğiniz faaliyeti gösteren, kanıtlayan, rahat algılanabilir nitelikte en az bir görseli ya aynı sayfanın altında, alttaki yarı bölümünü ya da uzun bir metinse ikinci sayfaya, yani aynı çalışma gününün ikinci sayfasına yerleştiriyorsunuz. Her görsele bir şekil numarası veriyorsunuz. Defterin başından başlıyorsunuz. 1, 2, 3 diye gidiyor. 35, 36 şeklinde ve şekil no 1 kısa bir başlık. O görselde bulunan işi tanımlayan kısa bir başlık. Metinde bu görselle ilgili kısma geldiğinizde bakınız şekil no filanca diye atıf yapmanız gerekiyor. Burada bir örnek olarak koyduğumuz bir sayfa var. Mimarlık bölümü, gün, ay ve yıl olarak bu çalışma gününün tarihi, kaçıncı çalışma günü olduğu, yapılan işin kısa tanımı, en az yarım sayfalık ayrıntılı açıklama metinde ve bununla ilişkili bir görsel, şekil no bilmem kaç, şeklin adı. Metin içerisinde de bu şekli atıf yapılıyor.
Ayrıca her görseli ya böyle bir çerçeve yapabilirsiniz ya altına doğrudan yazabilirsiniz, üstüne doğrudan yazabilirsiniz. Bu görselde bu işi yapan kişinin adı ve soyadı, görseldeki işin türü, işin yapıldığı tarihte yazılmalı. Eğer istiyorsanız ikinci bir görseli yine aynı çalışma gününün ikinci sayfasına daha büyük boyutta verebilirsiniz. Yine çalışmanın türü, yani burada gördüğümüz iş nedir, kim yapmıştır ve hangi tarihte yapılmıştır, şekil numarası ve şekil başlığı ile birlikte verilmeli. Hem bu sayfalar hem staj günlüğünün sayfaları çalışmalarınızdan sorumlu kişi tarafından denetlenmeli, değerlendirilmeli, adı soyadı, imzası ve kaşesi yer almalı. Ancak bu sayfaları, tabii bu imza ve kaşe dijital de olabilir. Fakat kişinin hepsini tek tek imzalayacak, kaşeleyecek imkanı bulunmuyorsa bu durumda ilgili komisyona hitaben öğrencinin staj dosyasını ve diğer belgeleri gördüğünü, incelediğini ve onayladığını belirten imzalı ve kaşeli, yine ıslak olabilir, dijital olabilir, bir dilekçe yazarak kendisi doğrudan ilgili komisyonun e-posta adresine yollayabilir ya da bu belgeyi size verir. Siz bunu PDF formatında dosyanızla birlikte teslim edebilirsiniz. Eğer elle hazırlandıysa ya da elle imzalanıp kaşelendiyse taranarak PDF formatına getirilebilir. Dijital ortamda hazırlandıysa zaten problem yok demektir. Burada sadece kendi yaptığınız işleri anlatmalısınız. Eğer ki size verilen görev için başkasının yaptığı bir şeyden yararlandıysanız onu net bir şekilde açıkça belirtmelisiniz. Aynı tarih aralığında iki stajyer aynı kurumda çalıştılarsa ve aynı işleri yapsalar dahi defterler birbirinin aynısı olmamalı. Herkes kendi dilinde yaptığı işi anlatmalı ve kendi çalıştığı faaliyeti gösteren bir görsel koymalı. Görselleri eklediğiniz zaman dosya boyutu çok büyüyebiliyor görsellerin çözünürlüğü nedeniyle. Bunu tüm görselleri bitirdikten sonra bunu seçiyorsunuz. Resim araçları, resim biçimi. Şurada resimleri sıkıştır diye bir komut var. Buna tıkladığınız zaman böyle bir pencere açılıyor. Belgedeki tüm resimler yazdır ya da web ekranı tercih edebilirsiniz. Çünkü bu belge tamamen dijital ortamda değerlendirilecek. Ekranda, bilgisayar ekranında rahat görebilmemiz yeterli komisyon olarak bizim.
Çözünürlüğünü çok bozmamak, görünürlüğünü, algılanabilirliğini olumsuz etkilememek koşuluyla tüm belgedeki tüm resimler için bunu tercih edebilirsiniz. Resimleri sıkıştır, resimlerin kırpılan kısımlarını sil, tamam dediğiniz zaman dosya boyutunu oldukça küçültüyor. Bunu yaptıktan sonra PDF'ye çevirebilirsiniz. Düzenlemeniz gereken ikinci belge staj yeri tanıtım belgesi. Bunun için hazır bir form yok. Staj yaptığınız kurumu, çalışanları ve varsa diğer stajyerleri kısaca tanıtan bir metni kendiniz hazırlayabilirsiniz. Yine çalışmalarınızdan sorumlu kişi tarafından incelenmeli, imza ve kaşe basılmalı. Son olarak staj sicil formu indirdiğinizde tek bir sayfadan oluştuğunu göreceksiniz. Kendi bilgilerinizi yazıyorsunuz. Stajınızın türü, ofis, araştırma, şantiye, hangi tarihte başladınız, hangi tarihte bitirdiniz, toplam kaç gün çalıştınız, fotoğraf ekliyorsunuz. Başlangıç ve bitiş tarihleri, başlangıç tarihi en azından başvuru formundaki tarihle aynı olmalı. Ve buraya çalıştığınız gün sayısını yazmalısınız. Staj defterindeki gün sayısı kadar. Eğer başvuru formunda belirttiğiniz tarih aralığı içinde o kadar gün çalıştıysanız ikisi birbirinin aynısı olabilir. Ama herhangi bir nedenle daha kısa kesmek durumunda kaldıysanız kaç gün çalıştıysanız onu yazmalısınız. Hangi tarihte bitirdiniz, kaç gün çalıştınız. Bu kısım ise stajı yaptığınız kurum yetkilisi tarafından doldurulacak. Bu bilgiler işlenecek, işaretlenecek, imza ve kaşe yer alacak. Bu başvuru formunda belirtilen kişi olmalı bu. Burayı siz dolduruyorsunuz, imzalıyorsunuz. Bunu teslim ettiğiniz, komisyona teslim ettiğiniz tarihi yazıyorsunuz. Bu kısım ise gördüğünüz gibi komisyon tarafından dolduruluyor. Tek sayfa bir form. Bu eklediğiniz fotoğraf imza nedeniyle aşağı kaymamasına, ikinci sayfaya düşmemesine, özellikle komisyonun imzalayacağı şu kısmın yapısının bozulmamasına dikkat edin. Bu belgeleri hazırladınız. Dosyanız, staj dosyanız en fazla 10-15 MB boyutlarında olmalı. Daha büyük boyutlu bir dosya olmamalı. Ama içindeki görsellerin çözünürlüğü de çok kötü durumda olmamalı. Rahat algılanabilmeli ekranda. Diğer belgeler yaklaşık 1 MB boyutunda olabilir. Eğer ki çalışmalarınızdan sorumlu kişi bunları imzalayamadı ve kaşeleyemediyse o zaman buna dilekçe de ekleniyor dördüncü belge olarak. Bunları hangi stajı yaptıysanız ilgili komisyona mail olarak gönderiyorsunuz. Büro ya da şantiye ya da araştırma. Yine komisyonun adresini yazarsınız. Büro stajı dosya teslimi, şantiye stajı dosya teslimi ve öğrenci numaranız, adınızı yazarsınız. İlgili komisyona hitaben Büro Araştırma Staj Komisyonu, Şantiye Staj Komisyonu'na şu şu tarihler arasında filanca adlı kurumda şu kadar günlük büro stajımı gerçekleştirdim. Kurallara uygun olarak hazırladığım dosyaları ekle değerlendirmeniz için arz ederim. Saygılarımla ad, soyad ve numara bilgileriniz. Ek kısmına bunları uygun boyutlu PDF ayrı ayrı PDF'ler olarak ekleyip gönderiyorsunuz.